Evet, herkese merhaba arkadaşlar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Arkadaşlar şimdi halen yurt dışındayım. Biliyorsunuz yirmi dokuz Eylül tarihinde çekmiş olduğum videoda belli birkaç gün yurt dışında olacağından bahsetmiştim. Piyasa içerisindeki fiyat hareketlilikleri ilgili hızlı bir update paylaşmak istiyorum. Çünkü niye? Burada Eylül ayında tarihi bir güzel kapanış gerçekleştirdik. Bunun arkasından fiyatta aşağı bir fiyat hareketli gerçekleşmiş olsa da videolarda arkadaşlar sizlere her defasında yirmi dört Eylül'den bu yana şundan bahsediyordum. Ayı tuzağına dikkat. Ve burada özellikle olası geri çekilmeler durumunda hangi alanlar bizim için önemli, potansiyel seviyeler nelerdir? Bunları teker teker konuştuk, anlattık ve şu anda aslına bakarsanız mevcut durum içerisinde paralellik içerisinde olduğumuzu net bir şekilde söyleyebilirim. Peki bundan sonra önemli olan nedir? Ekim ayına giriş yaptık. Tarihi olarak Bitcoin tarafına baktığımızda Bitcoin'in en sevdiği dönem Q dört dönemi olarak her defasında karşımıza geliyor. Niye? Çünkü biz Q dört döneminde arkadaşlar, yani yılın dördüncü çeyreğinde genellikle yukarı yönlü ortalamada artı yüzde seksen sekiz nokta yirmi beş, medyanda yüzde otuz bir nokta on sekiz civarlarında çok güzel fiyat hareketlikleri yapmayı Bitcoin sever. Peki bu gelecek mi? Orta Doğu'da karışıklar söz konusu. Yine bunun arkasından piyasa içerisindeki geri çekimin ana nedeni nedir? Bunu sizlerle beraber hızlı bir şekilde toparlayacağım. Çarşamba günü arkadaşlar tekrar Türkiye'ye dönüş yapmış olacağım. Dolayısıyla çarşamba günü itibariyle kaldığımız yerden canlı yayınlara devam ediyor olacağız. Şimdi dediğim gibi endişe panik içerisinde olmayın diye bu yayını sizler için hazırlamak istedim. Şimdi öncesinde arkadaşlar bakın sizlerle beraber yirmi dört Eylül'den bu yana neyi konuşuyoruz? Burada Bitcoin tarafında olası bir geri çekilme masada olabilir. Ayı tuzağına dikkat, birçok defa bunu paylaştım, konuştum. Niye? Çünkü Bitcoin tarafında arkadaşlar aşağı yönlü o dönem içerisinde patlatılması gereken pozisyon sayısı hatırlarsanız yaklaşık olarak beş yüz altı yüz milyon dolar civarlarındaydı. Ve sizlere neyi söylemiştim? Piyasa bu paraları bırakmaz diye net bir şekilde anlatmıştım. Bunun arkasından Ekim ayına giriş yapmamızla beraber aşağı yönlü bir fiyat hareketi gerçekleştirdik. Bu sebeplerden bir tanesidir. İkinci sebep neydi arkadaşlar? İkinci sebep şuydu aslına bakarsanız. Şimdi geçtiğimiz hafta önemli veriler açıklandı. Bu veriler nelerdi? Bir tanesi arkadaşlar bir defa A D P tarım dışı istihdam verisi geldi. Beklenti yaklaşık olarak yüz yirmi dört bin civarlarındaydı. Beklentinin üzerinde bir veri geldi. A D P tarım dışı istihdam verisi neydi? Burada aslında beyaz yakalı çalışanlar tarafındaki istihdam verilerinin net bir göstergesiydi. Neyi konuşmuştuk sizlerle beraber? Bundan sonra Fed'in en önemli olan noktalarından bir tanesi istihdam verisi arkadaşlar. İstihdam verilerindeki herhangi bir zayıflık bizim için negatif olur. Burada istihdam verilerinin pozitif gelmesi, yani beklentinin üzerinde de gelmesi Fed'in açıkçası bir sonraki dönemde gerçekleşecek olan faiz indirimi konusunda biraz daha ılıman bir güvercin pozisyonu sergilemesini gerektirecek. Bu da aslına bakarsanız piyasa tarafından buradaki risk iştahını öldüren ana sebeplerden bir tanesi olarak karşımıza geliyor. Yine bunun arkasından işsizlik haklarından yararlanma başvuruları iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi iki bin civarlarına beklenti vardı. iki yüz yirmi beş bin geldi. Dolayısıyla burada özellikle arkadaşlar bakın burada tarım dışı istihdam verisinde de yüz kırk yedi bin gibi beklenti varken iki yüz elli dört bin gibi güçlü bir istihdam verisinin gelmesi Powell'ın geçtiğimiz hafta yaptığı konuşmada açık açık şu mesajı vermesinin işaretini tetikledi. Daha küçük faiz indirimleri masada olabilir. elli baz puanlık faiz indirimleri gelecekteki indirimlerin agresif olacağı anlamına gelmez. Aksine bir sonraki indirimlerde daha küçük faiz indirimleri beklemek gerekir diye paylaştı. Bununla beraber piyasa tarafında buradaki bir sonraki Kasım toplantısında beklenti arkadaşlar bu açıklama öncesinde yüksek oranda elli baz puan indirimi fiyatlarken bu açıklama sonrası ve gelen güçlü istihdam verileri sonrasında neyi görmüş olduk? Piyasa aslına bakarsanız buradaki yirmi beş baz puanı yüzde doksan yedi nokta dört oranında fiyatlamaya başladı. Bu da neye sebebiyet verdi? D X Y endeksi tarafında arkadaşlar, yani dolar endeksi tarafında D X Y'da yukarı yönlü tekrardan bir hareketliğe sebebiyet verdi. yüz iki nokta kırk sekiz seviyeleri. Biz neyi konuşmuştuk? İstemiş olduğumuz durum buradaki D X Y endeksindeki özellikle doksan dokuz on dört aşağısındaki sarkma, risk iştahının artması. Bununla beraber D X Y ile Bitcoin korelasyonuna baktığımızda D X Y arkadaşlar düştüğünde Bitcoin yukarı yönlü fiyat hareketini gerçekleştirir. Burada kısa vade yukarı yönlü tekrardan D X Y'in çıkması aslına bakarsanız aşağı yönlü Bitcoin tarafındaki geri çekilmeleri tetikleyen ana unsur olarak karşımıza geldi. Şu anda da şundan bahsetmek gerekir arkadaşlar. Öyle veya böyle buradaki parasal genişleme devam ediyor. Buradaki tek şu anda piyasanın biraz daha negatif olarak ayrışmasının ana sebebi Fed'in hali hazırda güçlü bir istihdam verisi varken hızlı bir şekilde quantitative easing hareketine girmeyeceği olacağı yönündeki aslında beklenti. Ama şu anda Amerika tarafındaki M iki verisine baktığınızda şu anda ne görüyorsunuz? Yukarı yönlü bir ivmelenmemiz söz konusu. Burada özellikle önümüzdeki hafta gelecek olan P C I verileri önemli. Bu P C I verileri arkadaşlar bundan sonraki yönü net bir şekilde tayin edecek. Dediğim önümüzdeki hafta çarşamba günü itibariyle İstanbul'da olacağım. Dolayısıyla canlı yayınları yakinen takip edeceğiz. Burada önemli olan konu nedir? Önemli olan konu şu. Bakın arkadaşlar, geçen sene Ekim ayında gözünü kapat al Ekim fırsatı isimli videom vardı. Bitcoin o dönem yaklaşık olarak yirmi yedi bin dolar civarlarındaydı. Potansiyel geri çekilmelerin fırsat olduğunu konuşmuştuk. Ekim ayı içerisinde geri çekilmeler gerçekleşti. Bunun arkasından yukarı yönlü yetmiş dört bin dolar seviyesini vurduk. Şimdi o yüzdendir ki Ekim ayına girmiş durumdayız. Şu andaki potansiyel geri çekilmeler panik yapılacak olan geri çekilmeler değil. Bunu birçok defa anlattım. Bakın örnek vermek gerekirse burada Bitcoin arkadaşlar Ağustos ayında kırk dokuz bin dolar seviyesine vurduğunda da Bitcoin ve tüm piyasa çakılıyor. Dün canlı yayında anlattım. Korkanlar satsın, düşüşler fırsattır diye net bir şekilde paylaşmıştım. Ondan öncesinde Temmuz ayında yine bir geri çekilmemiz vardı. Bitcoin arkadaşlar elli üç bin elli dört bin dolar seviyesine düşmüştü. Buradaki sert majör fiyat aşağı yönlü hareket ettiklerinde fırsat olduğunu paylaşmıştım. Sonrasında Bitcoin fiyat hareketinin her defasında yukarı yönlü çıkmış olduğunu gördünüz. Piyasada şu anda neler yapıyor diye soracak olursanız bakın arkadaşlar şu andaki düşüşlerde de özellikle majör düşüşlerde Bitcoin tarafındaki balinalar tarihi akümülasyon yapmaya devam ediyor. Bakın kırmızı olan grafik yeni balinalar, bakın pik seviyesinde alımlar gerçekleştiriyor. Turuncu olan ise eski balinalar ve burada özellikle arkadaşlar fiyatın Ağustos ayında, Temmuz ayındaki bu sert düşüşlerde alımlarına devam ettiklerini görmektesiniz. Bunu zaten sizlerle beraber bir Eylül tarihinde de paylaşmıştım. Neyi konuşmuştuk? Her dönem aynı hikaye. Balinalar ve kurumsallar Bitcoin düşüşlerine fırsat görüp parçalı alımlar yapmaya devam ediyor. Küçük yatırımcı ise dibi sıyırma hayalinde. Fiyat düştükçe biraz daha düşsün diye bekleyecek. Ancak farkında değil, önümüzdeki birkaç ay içerisinde yine tepeyi satın alacak. Bakın bu grafikte Bitcoin balinalarının nasıl sert bir şekilde ürün akümüle ettiğini görmektesiniz. Şimdi gelelim Bitcoin tarafına. Bitcoin tarafında arkadaşlar Şimdi Ekim Mayıs P C R değerleri ortaya çıktı. Buradaki arkadaşlar seviyelerimiz Eylül ayında üzerinde. Dolayısıyla bu ne anlama geliyor? Fiyat yeni bir yukarı yönlü fiyat keşfine hazırlandığı net bir göstergesi. X üzerinde bizi takip eden arkadaşlar zaten hali hazırda buradaki Ekim ayı itibariyle beklentimi paylaşmıştım. Bakın Ekim iki tarihi itibariyle şunu paylaştım arkadaşlar. Ekim ayına giriş yaptık. Mevcut durumda pivot C P R değerlerine destek bulmamızla beraber majör destek elli dokuz bin beş yüz altmış bin dolar yukarı yönlü hareketin devam etmesini beklerim. Geçen sene benzer durumları yaşamıştık. Sonrasını biliyorsunuz. Şimdi dolayısıyla sevgili arkadaşlar neyi görüyorsunuz? Fiyat buradaki P C R değerleri içerisinde en önemli olan nokta buradaki pivot seviyelerinin kaybedilmemesi. O da neydi? elli dokuz bin beş yüz altmış bin dolar seviyesi. Bu alan ana tetikleme noktasıdır. Bu alanın günlükte kaybı Bitcoin tarafına aşağı yönlü elli beş bin dolar seviyesini masaya getirecek olan fiyat hareketli olur. Bu alanların üzerinde tutunmamız arkadaşlar bizim için yukarı yönlü birinci potansiyel Ekim ayı için tepe noktamız altmış sekiz bin dolar seviyesi. Burada önemli olan kısım şu. Bakın fiyat hareketliğinde şuradaki elli üç bin dokuz yüz seviyesinin günlükte gelmemesi. Niye biliyor musunuz? Çünkü şundan dolayı. Fiyat arkadaşlar burada şuradaki seviyelerde lower low çizmeyi bıraktı. Bakın. Öncesinde bakın her defasında lower low çiziyorduk. Şurada lower low fiyat hareketini bıraktık. Dolayısıyla bu formasyonun korunması bizim için önemli. Ekim ayında arkadaşlar geçtiğimiz sene bakın şunu unutmayın. Benzer fiyat hareketliklerini yaşamıştık. Bakın Ekim. Bunu Eylül'de de anlattım size. Fiyatta olası geri çekilmelerde buradaki pivot seviyelerine desteğimizi bulmamızla beraber yukarı yönlü sert fiyat hareketlikleri geldi. O yüzdendir ki şu an için önemli olan buradaki elli dokuz bin altmış bin dolar seviyesinin günlükte kaybedilmemesi. Dediğim gibi burası, bakın çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Bu alanların günlükte kaybı aşağı yönlü fiyat hareketini tetikleyecek olan noktadır. Yukarı yönlü fiyat hareketinde ise sevgili arkadaşlar, özellikle buradaki altmış iki bin iki yüz dolar seviyesi üzerindeki günlük kapanışlar bizleri yukarı yönlü birinci potansiyel R bir, yani potansiyel Ekim ayı içerisindeki ilk tepe noktası olan altmış dokuz bin dolar seviyesine getirecek olan tetikleme noktasıdır. Şu anda bu alanların kaybedilmemesi niye önemli? Çünkü aynı zamanda bakın burası bizim için elli günlük ortalamadır ve elli günlük ortalamanın o yüzden kaybedilmemesi bizim için önemli. Bakın yirmi dört Eylül tarihinde sizlerle beraber paylaştığım ayı tuzağına dikkat dediğim videoda işaret etmiş olduğum seviyelere birebir ulaşmış olduğumuzu görüyorsunuz. Dediğim gibi belli bir yatay fiyat hareketliliği, zaten burada çizdim bunu. Bu alanlar içerisindeki fiyat hareketliliği sonrasında Ekim ayı içerisinde tekrardan yukarı yönlü sert fiyat hareketliliklerinin masada olacağını net bir şekilde düşünüyorum. Bir taraftan fiyatın arkadaşlar buradaki altmış üç bin beş yüz yani iki yüz günlük ortalamanın üzerine gelmesi oluşabilecek olan Golden Cross'un da ana tetikleyici noktası olacak. O yüzden fiyatın burada bu seviyelerin üzerine kalması bizim için kritik önem seviyesinde olacak. Haftalıkta görünümümüz güzel. Önemli olan neydi? altmış bin dolar seviyesinin kaybedilmemesi. Buradaki R S I tarafındaki kırılımla beraber neyi görmüştük arkadaşlar? Her defasında Bitcoin'de güzel yukarı yönlü fiyat hareketlilikleri geldi. Ekim ayında da benzer durumu görmüştük geçen sene. iki bin yirmi iki bin yirmi bir dönemindeki buradaki R S I kırılımı sonrası yine sert bir ikinci tepemizi yapmıştık. Burada önemli olan dediğim gibi altmış bin dolar seviyesi altında bir haftalık kapanışının gelmemesi. Yukarı yönlü asıl fiyat hareketliğimiz dediğim gibi bir önceki tepe noktasının kırılmasıyla beraber gelecek. Boğa sürecinin hatırlarsınız üç tane bacağı vardı. Bunları birçok defa anlattım. Son aşamadayız arkadaşlar. Boğa bacağının üçüncü evresine girmek için. O da neydi? Haftalıkta buradaki bir önceki tepe olan altmış sekiz bin beş yüz altmış dokuz bin dolar seviyesinin haftalıkta kırılmasıyla beraber tıpkı önceki örneklerde olduğu gibi sert yukarı yönlü parabolik fiyat hareketliliklerini yaşamaya başlayacağımız dönem olacak. Evet sevgili arkadaşlar, şu an için paylaşmak istediğim kısa analiz Detayları bunlardır. Dediğim gibi çarşamba günü itibariyle Türkiye'ye dönüş yapıyorum. Canlı yayınlara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle görüşmek üzere.